Evet, gün ortasında değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte siyasetteki gelişmeleri konuşacağız. Türkiye Gazetesi yazarı Sayın Fuat Uğur. Sayın Uğur, hoş geldiniz efendim gün ortasına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Siyasette hareketli günler yaşanıyor. Bu Mart ayı boyunca da sanıyoruz ki daha da hareketlenecek.
Evet.
Sıcak gelişmeler, sıcak bilgiler var ama MİT Kumpas davası ile ilgili bir gelişme var. Aslında Türkiye'nin kırılma noktası diyebiliriz Türk tarihinde. Bununla ilgili karar çıktı. dokuz sanıkla ilgili ağırlaştırılmış müebbet kararı verildi. Kararı nasıl buldunuz? Hem yedi Şubat sürecini ve gelinen noktayı birlikte değerlendirir misiniz?
Bence yerinde bir karar. MİT tırları kumpası gerçekten Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kırılma noktalarından bir tanesi. Ve Türkiye'ye karşı kurulan en büyük kumpaslardan biri. Çok acı görüntüler daha sonra yayınlandığında bize çok acı verdi. Türkiye'de millet olarak bunu görmekten çok acı çektik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içine sızmış, e, yargısına sızmış, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine sızmış, e, emniyetine sızmış bir takım çeteler e, Türkiye'de, Türkiye'nin e, can damarlarından biri olan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, kendilerini riske ederek Orta Doğu coğrafyasında e, ölüm tehdidi altında yaşayan vatandaşlarımıza götürdükleri yardımı teröristlere silah yardımı diye lanse etmek amacıyla durduran FETÖ'cülerin iğrenç kumpasıyla karşılaştık.
Evet.
İşte o kumpas sonucunda e, o kararı, yani o arama kararını, o alçakça arama kararını verenler, o karara imza atan savcılar, o kararı uygulamaya yönelik olarak harekete geçen komutanlar, komutan kılıklı FETÖ'cüler gereken cezayı aldılar.
Hı hı.
Bu e, kumpasla ne yapılmak istendi Yeşim Hanım? Bunu bir hatırlayalım.
Çok önemli. Belki çok fazla iyi anlatamadık bu süreci, özellikle bu kumpas sürecini.
Evet.
Siz anlatırsanız lütfen.
Evet, bu kumpasla verilmek istenen mesaj şuydu. Orta Doğu coğrafyasında e, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından oluşturulan o kripto e, vekalet savaşları için oluşturulan e, IŞİD denilen örgüt, Batı'da e, bir terör örgütü olarak tanımlanmadan çok önce Türkiye Cumhuriyeti tarafından terör örgütü olarak tanımlandığı halde Türkiye'yi teröre yardım eden ülke pozisyona düşürmek amacıyla Türkiye'nin Türkmenlere gönderdiği yardımı e, Radikal e, dinci terör örgütlerine yardım gönderiyor algısını yaratabilmek amacıyla bu kumpası düzenlediler. Türkiye'yi savaş suçu işliyor algısı yaratarak Avrupa'da Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılamak istediler.
Hı hı.
Ve bunun için de e, bu kumpası düzenlediler. Kumpasın ayaklarında e, sadece Batı yoktu. Batı'nın Türkiye'deki aparatları da vardı. İşte Can Dündar onlardan biriydi. Can Dündar'ın eline geçen o e, görüntüleri Can Dündar Bülent Tezcan vasıtasıyla Enis Berberoğlu'ndan aldığını itiraf etti. Ve Enis Berberoğlu'nun yargılanmasının sebebi bir de buydu. C H P de bizatihi bu kumpasın yayılması ve bu algının yaratılmasına hizmet etti.
Evet.
Bu yüzden de Türkiye Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılanmak, Erdoğan, bu hükümetin başındaki Erdoğan yargılanmak istendi. Böylesine büyük alçakça kumpası FETÖ'den ve onun arkasındaki güçlerden başkası düzenleyemez zaten. İşte Can Dündar bu e, tehlikeli kumpasın e, Türkiye'deki ayağı oldu. Bunu bilerek isteyerek yaptı. Bir İngiliz televizyonunda bir İngiliz röportajcının ver, e, sorduğu sorulara cevap verirken, çünkü İngilizler bunu çok iyi biliyorlar. Dedi ki İngiliz reporter Can Dündar'a, Türkiye'de böylesine devlet sırlarını medyada yayınlamak suçtur dedi. Siz bunun suç olduğunu bilmiyor muydunuz dedi. Can Dündar açıkça aleni olarak evet bu bir suçtur dedi. Suç olduğunu bile bile Türkiye için Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılansın diye bu kumpasın medya ayağını oluşturdu. İşte Türkiye böylesine dört koldan kapsamlı bir kumpasın tehdidi altındaydı. FETÖ'nün Türkiye'ye ettiği kötülüklerden bir tanesi de buydu Yeşim Hanım ve bu kötülüğü yapanların, bu alçakça kumpası yapanların gereken cezayı almaları gerekirdi ve aldılar bence.
Belki o dönem Cumhurbaşkanı Erdoğan değil mi bir küçük operasyon geçirecekti, ameliyat olacaktı, operasyon ertelenmişti. Eğer bu, hayır kumpası, evet evet yedi Şubat'tan bahsediyorum o süreçten, hayır hayır ondan bahsediyorum o dönemden.
Yok, o MİT e, kumpasıydı. yedi Şubat MİT kumpasıydı. Onlar ikisi aynı değildi.
O zaman da bambaşka bir tabloyla karşılaşacaktık.
Evet.
Bu sizin söyledikleriniz öncesinde başlangıçta bahsetmiştik ya, o nedenle bahsettim.
Evet, çünkü yani bu FETÖ'cülerin evet, e, FETÖ'cülerin e, MİT'e yönelik kumpaslarından e, ilki değildi bu.
Hı hı.
E, daha önce de sizin bahsettiğiniz gibi yedi Şubat iki bin on iki tarihinde de e, Hakan Fidan'ı o Sadrettin Sarıkaya adlı FETÖ'cü bugün cezaevinde e, ifadeye çağırmıştı. İfadeye çağırdığı gün Tayyip Erdoğan bir ameliyat için hastaneye gidiyordu.
Evet.
Fakat e, ne ilginç tecellidir ki Tayyip Erdoğan, yani telefonunun tamamen kapalı olacağı e, o e, hastane sürecine başlamadan önce bir anda aklına şu geldi. Kasımpaşa'daki bir dostunun, bir eski e, dostunun, e, tanıdığının evine gidip helallik almak istedi. Ve gitti. Hakan Fidan Tayyip Erdoğan'ı orada buldu, başbakanı, ve dedi ki efendim dedi, beni ifadeye çağırıyorlar dedi. Tayyip Erdoğan'ın söylediği şuydu: sakın gitme. Evet, Tayyip Erdoğan oyunu görmüştü ve Hakan Fidan'a sakın gitme demişti. Şimdi ismini vermeyeceğim bir devlet büyüğü ise git ver demişti ifadeni demişti. Oysa o FETÖ'cü savcı ne yapmak istiyordu? Hakan Fidan'dan Tayyip Erdoğan'a ulaşmak ve Türkiye'yi de önce MİT'i çökertmek, ele geçirmek, sonra da hükümeti çökertmek istiyorlardı. Ama amaçlarına ulaşamadılar. Emniyet güçlerimiz e, MİT'in etrafında önlem aldılar. Oraya ifade almak üzere gelen alçakları püskürttüler. Bir çatışma olacaktı, son anda vazgeçtiler.
Evet.
İşte FETÖ'nün kumpaslarından, MİT kumpaslarından biri buydu. Biri de MİT tırları kumpasıydı.
Evet.
Gereken cezayı aldılar.
Evet, ikisi de çok önemliydi. Önemli bir süreç. Bir diğer önemli gelişme İnsan Hakları Eylem Planı. Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun zamandır beklenen İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıkladı. E, bu metne baktığınızda taslakta sizin dikkat etmek istediğiniz, öne çıkmak, çıkarmak istediğiniz bir şeyler var mı?
E, Valla başlı başına bu insan hakları eylem planı e, başlı başına e, her maddesiyle dikkate alınacak bir eylem planı. E, İnsan Hakları İzleme Komisyonu'nun kurulmasından, görüşme odalarının artırılmasına, istinafa bozma yetkisinden, işte okuyorum önümden, masumiyet karinesinin genişletilmesine, e, S G K kayıtlarının hakimlere açılmasından, e, efendim e, harç ve masrafların sadeleştirilmesine ve idareye yapılan başvurulara otuz günde cevap verilmesi, e, yatırım ombudsmanlığının gelmesi, hata yapan bilirkişilerin, bu çok önemli bence, göreve devam edemeyecek olması.
Hı hı. Evet.
Çünkü hakimler malum, hakimler davaların yoğunluğu nedeniyle e, davaları bilirkişilere havale ediyorlar ama e, bilirkişilerin verdiği raporlar doğrultusunda hakimler de karar veriyor. E, ben çok geçmişte Güneş Gazetesi'nde çalışırken e, bu soruna değinmiştim. Ta bin dokuz yüz doksanlı yıllar muhabirdim e, ve başlığım, haberin başlığı şuydu: bilirkişi mahkemeye hakim. Bu e, metafor başlık aslında bilirkişilerin verdiği, vardığı sonuçların hakimler tarafından kabul gördüğünü ve hüküm olarak hayata geçtiğini anlatmıştım. Dolayısıyla bilirkişiler burada hakim kadar demesem bile çok önemli bir görev üstleniyorlar. Onlar bir kere yanlış yaptıkları zaman bunun telafisi mümkün olmuyor ve buradan geri dönüş olmuyor. Ve bu yüzden de e, hata yapan bilirkişilerin bilirkişilik görevine devam edemeyecek olmaları bence çok önemli bir nokta. Yani bravo, ben bunu düşünmemiştim. Böyle bir reform e, paketi geliyor denildiği zaman bunu düşünmemiştim işin açık tarafı. Bu sadece ticari davalarda değil, ceza davalarında da, hukuk davalarında da e, çok önemli bir nokta Yeşim Hanım. E, toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin teminat altına alınacak olması e, önemli bir nokta. E, tabii e, Türkiye'de zaten teminat altında toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasası, e, yani e, devletin, daha doğrusu valiliğin, emniyet güçlerinin belirlediği günde ve e, gösterdiği yerde yapılması gerekiyor malum. Bu hala devam edecek. Bu e, reform e, e, paketinde de bunu görebiliyoruz. E, bunun dışında gösteri yapmak zaten izinsiz ve e, yasa dışı gösteri kapsamına giriyor. E, işte Tayyip Erdoğan'ın altını çizerek söylediği önemli bir noktada gece yarısı gözaltılarına son diyor. Hakikaten bunun hem e, çeşitli siyasi görüşlere sahip gazeteciler, siyasetçiler ya da eski siyasetçiler, akademisyenler, akademisyenlerin başına geldiğini gördük. Yani bir davası var örneğin. Bu davası nedeniyle tanık olarak çağrılıyor ya da diyelim ki e, çağrıya e, çeşitli adres değişikliği ve benzeri nedenlerle icabet edemiyor diyelim e, ve gidemiyor.
Tabii.
E, diyelim ki şehir, bir şehirden başka bir şehire gitti. Otele girdiği zaman otele kaydını yaptırıyor ve kayıt malum e, hemen online olarak e, oradaki emniyete düşüyor. Emniyet e, mensupları hemen artık o düştüğü anda, o isim düştüğü anda saat ne olursa olsun, işte isterse sabaha karşı sıfır dört, isterse gece yarısı gidip apar topar palas pandaras o kişiyi alıp götürüyorlar. Bununla ilgili gazetecilerin başına da geldi. İşte muhalefetteki medya mensupları hep bizim başımıza geliyor diyor ama yalan bu. Yani daha geçtiğimiz aylarda işte T G R T'de örneğin hafta sonu haberleri sunan e, Sabah gazetesi yazarı Ferhat Ünlü'nün de başına geldi.
Hı hı.
Yani bu herkesin başına geliyor. Çok e, tuhaf bir durum gerçekten. Bunun kaldırılmış olması iyi. Evden engellilerin ve yaşlıların evden duruşmalara katılıyor olmaları son derece önemli. E, keza tutuklamanın istisnai bir tedbir olması son derece önemli. E, En önemlisi bizim geçmişten beri üzerinde durduğumuz, e, Türkiye'de bugün işkence sıfırlandı gerçekten de. E, hala istisnai olarak vakalar var mı? Var, doğrudur. Ama çok az, yani minimal düzeyde, minimalin de minimal, minimali düzeyinde. Ben bin dokuz yüz doksanlı, bin dokuz yüz seksenli yılları yaşamış ve gazetecilik yapmış biriyim. İşkence vakayı adiyedendi Yeşim Hanım. Ee, sizin yaşınız belki o zamanları bir yetişkin olarak görmeye müsait değildi belki ama ben muhabir olarak yaşadım ve gördüm.
Takip ediyoruz ama dinliyoruz.
Hakikaten çok çok acı, çok acı günlerdi ve o işkenceden, mesela ben gazeteciyim. E, Metin Göktepe adını işittiniz mi bilmiyorum. Metin Göktepe diye bir gazeteci vardı ve maalesef e, cezaevinde hayatını kaybetti işkenceden.
İşitmez miyim?
Daha bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu, yani bin dokuz yüz seksenlerin travması ve süreci bitti dediğiniz yıllarda bu yaşandı maalesef e, ve işkence çok e, yoğun bir şekilde gündemdeydi. Fakat e, bugün artık işkencenin sıfırlandığını görüyoruz ama işkencede zaman aşımının kalkıyor olması önemli bir nokta. İşkencede zaman aşımı olmaz. Yani e, işkenceyi yapan adam doksan yaşına da gelmiş olsa yargılanabilmeli. Bu son derece önemli. E, evet, e, bunun dışında çeşitli idari konularda e, mesela e, böyle e, hoş, e, duygusal e, ma- Evet, evet, çocuk çocuk davalarında cübbü olmaması da önemli.
Çok başlık var. Ama öne çıkan başlıklar burada, bunlardı ve bir de tabii toplumu ilgilendiren de sizi kestim ama e, toplumu ilgilendiren bir konu da var. Bu da davaların uzayan süreleriydi. Bu konu gerçekten çok büyük sorun.
Evet, evet.
Bunu da eklemek istedim. Bununla ilgili bir düzenleme yapılıyor.
Evet.
Buyurun.
Evet, evet. E, bu da son derece önemli bir sorun. E, çünkü e, bizzat Cumhurbaşkanı yine ifade etti. Hani bu bir kalıptır. E, geç gelen adalet, adalet değildir. Kalıbı Cumhurbaşkanı tarafından da bizzat tekrarlandı. Doğrudur. Geç gelen adalet, adalet değil. Çünkü yığılan davalar var. E, bu yığılan davaların çözülebilmesi maalesef uzuyor. İşte bir duruşmaya gidiyorsunuz. Ben sürekli basın davaları, hakkımda açılan <laughs> davalar nedeniyle ya da benim açtığım davalar nedeniyle geçtiğimiz günlerde bir davaya girdim.
Bitmiyor.
Ee, geçen Ocak ayında verilen tarih, bir sonraki duruşmanın tarihi Haziran ayı. Şimdi arada dört ay var, beş ay var. Yani şimdi böyle bir süreç olmaz. Bunun hemen pat pat bitmesi lazım. Ee, ve daha şimdi hakimlerin de, yani hem devletin hakimlere ve mahkemelere verdiği desteğin devam etmesi gerekiyor. Şimdi bunun pratikte nasıl olacak göreceğiz tabii de. Yani bunu söylemek kolay. Pratikte nasıl olacak?
Tabii.
Hem devletin mahkemelere verdiği e, fizik fiziki destek çok önemli. Fiziki destekten şunu kastediyorum. Mesela Çağlayan Adliyesi mükemmel bir adliye oldu. Bunun aksini iddia eden var mı? Son derece rahat, konforlu bir adliye oldu. Keza Anadolu Adliyesi öyle. E, Kartal Adliyesi öyle. Kartal dediğim, kastettiğim o. Keza Bakırköy Adliyesi öyle. Son derece mükemmel oldu. Peki Bir de hakimlerin de çalışıyor olmaları lazım. Dosyaları okuyor olmaları lazım. Biraz daha gayret gerekiyor. Buna şimdi hakimler kızacaktır elimizde şu kadar dosya var diye ama bu son derece önemli.
Peki.
Bunun altını çizmek isterim.
Şimdi buradan şöyle devam edelim mi? Biraz önce aslında MİT e, tırları davasından, kumpaslardan bahsederken siz e, Fethullahçı terör örgütünün yargıyı nasıl ele geçirdiğinden bahsettiniz. Gerçekten e, FETÖ'cülerin yargıyı nasıl ele geçirdiklerini, nasıl davaları kendi lehlerine çevirdiklerini gördük, yaşadık, biliyoruz. Yani bu böyle bir süreç vardı ve hatta hala devam ediyor değil mi? Bu mücadelemiz, azmimiz, gereken çalışmalar yapılıyor. Yeterince yapılıyor mu? Eksiklikler var mı? Şimdi T S K'da biz bunu açtık. Operasyonlar kararlılıkla devam ediyor ama yargı ayağında özellikle bu insan hakları eylem planından sonra biz göreceğiz değil mi? Daha fazla gerçekten mücadele etmek çok önemli.
Ee, görmeyi umut ediyorum. Şu hatırlatmayı yapayım. yirmi bir FETÖ'cü, T S K'nın içinde yuvalanmış yirmi bir FETÖ'cünün üç buçuk yılda salıverildiğini gördük geçtiğimiz aylarda. Şimdi e, bu bizim canımızı acıtıyor. Yani niye canımızı acıtıyor? Aklımıza iki yüz elli iki şehidimiz geliyor. Gazilerimiz geliyor. Türkiye'ye yaptığı kötülükler geliyor. Bunun bedeli üç buçuk yıl değil. Bakın, darbeye bizzat katılmış adamlardan söz ediyoruz. Yani e, şu ya da bu şekilde FETÖ'nün içinde bulunmuş e, o sürüden bahsetmiyorum. Yani onlar bile ortak olmuştur, suça iştirak etmiştir ama darbeye fiilen katılmış olanlardan söz ediyorum. Üç buçuk yıl cezaevinde kaldığı süreyi de dikkate aldığın zaman serbest bırakılıyor. Şimdi bu olmaz. Bu olmaz. Yani Türkiye'ye dünya tarihinde gelmiş geçmiş en büyük kötülük. Yani dünyada hiçbir ülkenin tarihinde böylesine bir kötülük yaşanmadı. O halde bunun cezası, bedeli üç buçuk yıl mıdır? Yani bu insanlar yine serbestçe aramıza girip katılıp dolaşabilecekler ve kötülük tohumlarını ve zehirlerini saçabilecekler mi? Ben bu beni korkutuyor. Dolayısıyla da yargı reformunda, yani, yani daha doğrusu yargı reformun yargı ayağında e, H S K'ya, H S K'nın yapılanmasına da yeni düzenlemeler getirildi. Bunu bu arada antiparantez belirteyim. H S K'ya çok önemli görevler düşüyor. Ee, dedi, dedik ya biraz önce davaların sonuçlandırılması vesaire, e, bilirkişilerin e, tekrar göreve devam edemeyecekleri. Fakat e, verilen mahkeme kararları da H S K tarafından sıkı bir denetim altında olması gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim.
Evet. Peki şimdi e, nihai hedefinde bir taraftan İnsan Hakları Eylem Planı'nın yeni anayasa çalışmaları, yeni ve bir sivil anayasadan bahsetti Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet.
Bunun olduğunu söyledi. E, bu yeni anayasa ile ilgili siyasi partilerin bakışı ne olur? Kısaca bir özetleyelim mi burayı da?
Valla ben <laughs> bu konuyu e, neresinden tutsam bilemiyorum. Şöyle, e, çünkü e, yeni anayasa bizim kanayan yaramız oldu artık. Çünkü e, hala bin dokuz yüz seksen iki anayasasının üzerinde ne kadar düzenlemeler yapılmış olsa da, ne kadar maddeleri değiştirilmiş olsa da e, onun kalıntıları üzerinde bir Türkiye Cumhuriyeti var şu anda. Yani hala seksen iki junta faşist anayasanın, e, faşistler tarafından hazırlanmış anayasanın e, izleriyle hareket etmek zorunda kalıyoruz ve ona uymak zorunda kalıyoruz. Ha, bu anayasanın tabii <clears throat> özür dilerim, saat e, iki kere günde doğruyu gösterir misali doğruyu gösterdiği e, noktalar yok mu? Var tabii. Yani e, bu ayrı bir tartışma konusu ya da tartışma konusu bile değil. Sivil anayasa yapılması gerekiyor. Bunun için yola çıkılmıştı. C H P yan çizdi malum Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
E, bugün e, sivil anayasa, yani sivil anayasa derken e, şunu kastediyoruz. Yani sivil anayasadan çeşitli anlamlar çıkaranlar da oluyor da şunu söylemek istiyorum. Sivil anayasa e, darbeyle iktidara gelmiş e, cuntacı generallerin hazırladığı anayasanın dışında seçilmiş sivil bir hükümetin ve muhalefetteki sivil muhalefet partilerinin ortaklaşa hazırlayacağı bir anayasadan söz ediyoruz. Sivilden kastımız bu. Şimdi bu sivil anayasada e, anayasa e, nasıl hazırlanmalı?
Evet.
Bu yani e, reform paketi, reform paketi e, aynı zamanda sivil anayasanın e, ayaklarından en önemlisini oluşturuyor. Yani e, bir nevi sivil anayasaya eylem planı, bu insan hakları eylem planı e, bir baz teşkil ediyor. Bu son derece önemli. Şimdi sivil anayasanın bir kere e, artık kısa olması lazım. Yasalarımızın e, son derece kapsayıcı ve net olması, e, insan hakları temelinde oluşturulması durumunda anayasanın bu kadar kapsamlı bir anayasa olmaması, temel hak ve özgürlükleri güvence altına alması, Türkiye'nin geleceğini güvence altına alması beklenir. Bu konuda ben isterim ki e, tüm siyasal partiler mutabık kalsınlar. Ama bu konuda e, umudunuz var mı diye soracak olursanız yok. Yani tüm siyasal partilerin mutabık kalacağı yeni bir anayasa olabilmesi ihtimalini e, biraz uzak bir ihtimal olarak görüyorum. E, tabii ki e, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi, e, AK Parti, e, Vatan Partisi'nin desteğiyle böyle bir e, anayasa oluşturulabilir, sivil anayasa oluşturulabilir.
Peki.
E, bu ama sonuçta referanduma gider diye düşünüyorum ben.
Evet ama diğer önemli gündem başlıklarımız da var. Bir an önce bunları da konuşmak istiyorum. Uzun bir süre ihtiyacımız var Sayın Uğur. Sizinle konuşmak için iyi değerlendirelim.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
Lütfen.
Tamam.
H D P'lerle ilgili de gelişmeler var. Biliyorsunuz siyasette çok hareketli günler yaşanıyor dedik ama H D P'lerin fezlekeleri mecliste. E bir taraftan H D P'nin kapatılması gündemde, e, bir inceleme de başlatıldı H D P'ye. Öncelikle fezlekeleri soracağım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması vardı fezlekelerle ilgili. Aslında biz muhalefetin tavrı ne olur diyorduk. Karşılıklı açıklamalar, İYİ Parti'den önce evet sonra hayır açıklamaları geldi. İYİ Partili isimlerden Sayın Kılıçdaroğlu da şöyle dedi. Dokunulmazlıklar siyaseti kendi arzularına göre dizayn etmek alanı değildir. Aradan altı yedi yıl geçmiş. Şimdi Millet İttifakı'nı nasıl bozabiliriz diye yola çıkıyorlar. Fezlekeleri getirelim, C H P zor durumda kalsın istiyorlar dedi. Fezlekeler Millet İttifakı'nı zor durumda bırakmak için mi hazırlandı? Ne diyorsunuz, bunun için mi geldi?
Yani Yeşim Hanım, bu muymuş mesele? Yani şimdi H D P'nin durumu P K K ile ilişkisi ortadayken ve Gara'da on üç şehidimiz varken ve bunun üstüne H D P meselesi tartışmaya, tartışma gündemine gelmişken e, bizim C H P'yi bölmek istiyorlar, Millet İttifakı.
Buymuş.
Yani Türkiye'nin derdi bu mu sadece? Yani insanlarımız şehit oluyor, askerlerimiz şehit oluyor, sivil insanlar P K K terörüyle şehit oluyor ve arkasında H D P diye bir örgüt var. Ben bunu siyasal parti olarak nitelendiremiyorum ne yazık ki artık. Böyle bir örgüt var, teşkilat var ve hala e, biz e, H D P'nin e, P K K ile arasına, artık gülüyorum bu lafa, mesafe koymasını istiyoruz. Yok böyle bir şey, mesafe yok. Onlar iç içe zaten. Yani onların iç içe olduğunu hepimiz biliyoruz. Yeşim Hanım, sormak istiyorum. H D P diye bir parti neden var?
Evet.
Yani şimdi e, şöyle tanımlıyorlar kendilerini. Değil mi? Başlangıçta öyle yola çıkıyorlar. E, Türkiye'de Kürtleri biz temsil ediyoruz. Kürtlerin Türkiye'de yaşadığı sorunlar var. Ben soruyorum. Türkiye'de Kürtçe yasak mı?
Yok.
Türkiye'de Kürtçe televizyon açılabiliyor mu? Kür, e, T R T Kürdi'yi unutmayalım. Bırakın özel televizyon açılmasını, T R T'nin Kürtçe kanalı var. Radyo açılabiliyor mu? Açılamıyor mu? Türkiye'de Kürtçe yayın yapılabiliyor mu? Kitap basılabiliyor mu? Tiyatro oynanabiliyor mu? Devlet tiyatrolarında Kürtçe oyunlar oynanıyor. E, Türkiye'de Kürtçe siyasal propaganda yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor tabii ki. Bütün bunların çoğaltabiliriz. Hepsi var. Yani onu bırakın, e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde ya da işte e, Kürtlerin yerleşim bölgelerinde e, köylerin eski adları iade edildi.
Artı Kürtçe adları yazılıyor. Yani doğuya gidenler bilirler. Tabelalarda e, adlar Kürtçe olarak ve Türkçe olarak yazılıyor. Şimdi ben yine eskiye döneceğim. Kusura bakmayın, sürekli yaşınızı hatırlatmış oluyorum ama yani e, yirmi yıl önce yirmi yıl önce Kürdüm demek bir cezaevine girmek için sebepti Allah aşkına.
Buyurun. Lütfen estağfurullah. Teşekkür ederiz.
Yani Türkiye'nin şimdi H D P'nin siyaset yapıyor olma nedeni eğer buysa artık böyle bir sebep yok. O zaman H D P'nin önünde tek bir yol kalıyordu. O da Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasal partisi olmaktı. Yani tabii ki e, bu siyasal partisi olurken kendisine oy veren seçmenlerin e, ne bileyim çeşitli etnik nedenlerle başlarına gelen problemler ol, olabilir mi?
Peki Sayın Uğur, kapatılır mı?
Olabilir.
H D P kapatılacak mı? Bununla ilgili de çünkü farklı görüşler var. Ee, buyurun.
O, on, ona geliyordum. Biraz uzattım biliyorum belki ama yani sonuçta H D, sonuçta H D P H D P P K K ile e, ilişkisini gizlemeyen bir parti haline geldi.
Lütfen olur mu? Buyurun.
Gizlemediği için de artık H D P ile e, şimdi Selahattin Demirtaş'ın bir mektubunu yayınlıyorlar bugün gazetelerde. Tuhaf bir şey. Yani e, sorunların çözümü silahla olmaz. Ha, bonjour, yani günaydın. Yani e, şimdi mi aklına geldi? P K K'nın adını zikredemiyor.
Hı hı.
Gara'daki şehitlerimiz için hala P K K'nın yaptığını inkar ediyor, Murat Karayılan'ın kendisi itiraf ettiği halde. Şimdi bu kadar alçaklığın lüzumu yok. Hakikaten e, H D P artık bir işlevsiz siyasal parti haline gelmiştir. Yani P K K'nın kuyruğuna takılmış. İşte bakın ben bu e, ekranlarda çeşitli kez e, programlara çıktım. Sinemanın programları, diğer programlara çıktım ve açık açık bu ekranlardan söyledim. Ben siyasal partilerin kapatılmasına karşıyım. Geçmişte siyasal partilerin kapatılması ile ilgili travmalar yaşandı. Hatta dedim ki şu örnekleri verdim.
Evet.
Bir, bir, bir siyasal partide bir suç varsa o suçluyu alırsın. Yani bir şirkette bir suçlu varsa şirketi kapatmazsın örnekleri verdim. Ama iş bu noktadan çıktı. Yani o şirketin tamamı bir suç örgütü haline dönüşmüş durumda. Anlatabiliyor muyum? Artık bunun çıkış yolu yok. Bu yüzden de H D P'nin artık kendisini kapatmaya yönelik e, bir teşkilatlanma içinde soktuğunu görüyorum ve bunun için özel bir çaba sarf ettiğini düşünüyorum.
Parti kapanması gerekiyor dediniz ama şimdi e, Sayın Bahçeli'nin açıklaması vardı.
H D P'nin
Bir daha açılmasın, yeni bir parti kurulmasın demişti. Altan Tan'dan bir açıklama geldi. Yeniden bir parti kurulmalı diyor mesela.
Altan Tanlar ve Ayhan Bilgenler başka bir siyasal parti hazırlığı içinde biliyorsunuz.
Hı hı.
E, ve onların e, kastettiği H D P ile bir siyasal parti kurmak değil. E, ve bu yüzden de e, kastettikleri yeni bir siyasal, tabii ki yeni bir siyasal parti kurulabilir. H D P'liler de yeni bir siyasal parti kurabilir. Yani parti kapatıldıktan sonra ama e, biliyorsunuz parti kapatıldıktan sonra bir, yan, e, bir yandan da e, siyaset yapma yasağı da gelebiliyor e, çeşitli e, şeylerle, yani yasal düzenlemelerle, onu bilemiyorum tabii ki.
Evet.
Bu yüzden de H D P'nin yani hala Bu noktadan geri dönüş imkanı var. Bence H D P bu noktadan geri dönmeli. P K K terörünü lanetleyip P K K'nın artık silahı bırakması ve elini eteğini Türkiye'den çekmesi gerektiğini açıkça deklare etmesi gerekiyor. Çünkü artık ilişkileri kan dondurucu biçimde açık, ayan beyan ortada. Yani böyle bir parti, siyasal parti, bu kadar organik bağı ortaya çıkan bir siyasal parti Avrupa'da olsaydı şimdiye kadar çoktan kapatılmıştı. İşte İspanya'da e, olan bitene baktığımız zaman görebiliyoruz bunu.
Batasuna. Doğru.
Yani e, e, yani E T A'yı savunan bir rap şarkıcısı e, sığındığı üniversiteden Palas Pandaras apar topar zorla çıkarıldı ve hapse atıldı. Bu kadar açık ve net ki Avrupa'da hiçbir ülkenin sesi çıkmıyor sen ne yapıyorsun diye. Türkiye'de bir yani Avrupa'da bir H D P lobisi var. H D P ile ilgili ne yapılıyorsa sürekli bir vaveyla koparıyor. Ya bu adamlar terörle iç içe işte. Yani sizin ülkeniz olsa böyle bir partiyi kapatırsınız. Ama sonuçta tabii dediğim gibi bir iki bin sekiz yılında AK Parti kapatma davasıyla, iki bin yedi yılında AK Parti kapatma davasıyla karşılaştı. İktidardaki parti. Bunun travmasıyla iki bin on yılında malum biliyorsunuz bir anayasa değişikliği oldu ve parti kapatmalar zorlaştırıldı. Ama bunun arkasına sığınıp bunu kendine kalkan olarak alıp her türlü terörle ilişkiyi, organik bağı e, legal hale getirmenin manası yok. Siyasal partiler buna cüret ettiği takdirde bunun da bedelini bir şekilde ödüyor olmalı. Ama e, dokuz H D P milletvekilinin fezlekesinin meclise gelmesi, İYİ Parti'nin de zaten olumlu oy vereceğini açıklaması, C H P ister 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 ister, ister söylesin ister söylemesin e, Millet İttifakı'nda bir çatlamaya sebep oldu zaten.
Hı hı.
Çünkü mesele Millet İttifakı'nda bir çatlama olsun, yani yarılma olsun diye getirilmiş bir fezleke değil bu.
Evet.
Yani o fezleke zaten AK Parti ve M H P'nin oylarına geçecekti zaten.
Peki.
İYİ Parti'nin oyuna ihtiyacı yok. İYİ Parti kendi açıkladı bunu. Onların kendi sorunu bu zaten.
Peki. Sayın Uğur, çok teşekkür ediyoruz. Süremizi doldurduk.
Rica ederim.
İyi ki katıldınız günün ortasına.
Evet.
İyi çalışmalar diliyoruz size.
Rica ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Türkiye Gazetesi yazarı Sayın Fuat Uğur günün ortasında bizlerle birlikte oldu. Gelişmeleri, siyasetteki tüm başlıkları kendisiyle değerlendirdik. Devam.